Herkese merhaba. Bugün yine büyük Antalyaspor ailesinde başarı sağlaması için yeni bir oyuncumuzla imza sözleşmesinde bir araya da bulunuyoruz. Andros Townsend bundan sonra önümüzdeki süreçte 2 yıl boyunca bizimle birlikte olacak. İngiltere'de çok uzun süre üst düzeyde forma giymiş bir, kaliteli bir oyuncunun bizimle beraber olması camiamız adına hepimizi mutlu etmekte. Oyuncuyu sizlere kazandırmış olmaktan da bu dönem içerisinde, özellikle de böyle zorlu bir sürecin içerisinde transfer engelleri varken, kaldırılamasın diye çabalar yürütülürken veya kaldırılması çok zor olan bir ortamda ikinci bir defa tekrar engelin gelmesine rağmen Andros Townsend'le beraber olmaktan mutluyuz. Tüm camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere İnşallah Antalyaspor ailesine armağan olsun. Hayal kırıklığına uğrattığımız transfer engelini açamayıp da herhangi bir katkı sağlayacak oyuncuları alamamamız için çaba gösterenler için de hayal kırıklığı için de tekrardan özür diliyoruz. Tüm Antalyaspor'a hayırlı olsun. Andros, hoş geldin diyorum ben kendisine.
Welcome again. So he was telling the process of your transfer, about the transfer.
Her şeyi söyledi. Kendisi de sözleşmemiz 2 yıl, 2 yıl boyunca nice başarılara hayırlı olsun. Hoş geldin diyoruz.
He's wishing you many success in these 2 years.
Thank you so much.
Andros'tan Premier Lig'de izlediğimiz o muhteşem golleri Türkiye Ligi'nde de inşallah görmek istiyoruz.
The goals that you scored in the Premier League, we are waiting for this in our Super League.
Hope so.
Yeah.
Nasip olursa transferimizin bu son gününde de Allah nasip ederse eksik gördüğümüz bölgelerimizdeki iki oyuncuyu da renklerimize katmak için mücadele ediyoruz. Bugün akşama kadar kendileri sonlanmış olup kadromuza katılmış olacaklar. Renklerimize bağladığımız oyuncu sayımız gerçekten de fazla bir noktaya geldi. Ama bütün her şey Antalyaspor ailesinin, Antalyaspor camiasının, Antalyaspor'un başarılı bir sezon geçirmesi üzerine kurgulu. Bundan sonra takımımızın sahada vereceği mücadeleyi taraftarlarımızın da tribünlerde kendilerine yerlerini alarak bize destek olmalarını rica ediyoruz. Emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Tekrardan Andros Townsend'e de hoş geldin diyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Andros'tan da düşünceler.
So what do you think about this transfer? Your thoughts about this club? Yeah.
First of all, I'd like to thank the president, the vice president, Seçkin, for all the hard work in getting me here.
Her şeyden önce başkanımıza, yardımcı başkanımıza ve Seçkin'in beni buraya getirmek için verdiği emekler için teşekkür etmek istiyorum.
We knew we had to make it fast. We knew the ban was coming, but we all managed to get a deal done within a few days, and I flew out here straight away.
Bunun kısa sürede yetişmesi için herkes emek verdi. Bunun zor olacağını biliyorduk ama sonuç olarak transfer engelini kaldırabildi kulüp.
And even though I've not been able to play this past month and it's been frustrating, I've been able to Witnessed this fantastic city, the amazing facilities at the training ground.
Bu oynamadığım süreç içerisinde transferin gerçekleşmesine kadar bu büyüleyici şehri tanımak istedim ve harika şeyler gördüm bu şehirde oynamadığım süreçte.
I've been able to get more used to the change of culture, the change of weather, the different style of play.
Kültür değişikliğine, hava değişikliğine ve farklı oyun sistemine dair gözlemlerim oldu.
And having been able to watch training the past month and watch the team in games, I'm so excited to start playing and hopefully help us have a successful season.
Ve takıma katılmak için gerçekten dört gözle bekliyorum. Bu 4 haftada takımla beraber olmayı çok istemiştim. Sonuç olarak artık katılabileceğim.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Yeah. Can I ask you something?
Daha önceden Türk futbolunu izledim bilmiyorum ama izlediği kadarıyla ve burada bulunduğu süre içerisinde Türk futbolunu izledi.
Have you ever watched Turkish?
Antalyaspor'u lig sonunda nerede görüyor? Hedefi bireysel olarak ve takım olarak nedir?
So, your goals, I mean, your individual goals and team goals, and have you ever watched Turkish Super League? And what do you think so far as you watch the Turkish in this 4 weeks? What's your thoughts about the Turkish Super League?
My thoughts about the Turkish Super League is that it's very competitive. There's a lot of players who have played in the English Premier League come out here, so the standard's very high.
Benim Türkiye Ligi hakkındaki görüşlerim çok yarışmacı, mücadeleci bir lig oldu ve İngiltere Premier Ligi'nden de burada bayağı bir oyuncu bulundu. Onları da gözlemledim.
The main difference is because of the difference in weather, maybe the games are more slower tempo, but in terms of quality, just as high as what I've been used to.
Ana farklılık Premier Lig'le kıyaslayacak olursak burada gördüğüm, buradaki tempo daha yavaş. Ancak kaliteli bir lig.
In terms of personal goals, my ambition is first and foremost to stay fit, to help the team.
Kişisel hedeflerime gelecek olursak elimden geldiğince takıma yardımcı olmak ve fit durumda kalmak istiyorum. Kendimi korumak istiyorum.
My job primarily is to assist, to put crosses in the box. Hopefully I can get many assists here and also chip in with a few goals every now and then.
Benim asıl görevim Premier Lig'de asist yapmaktı ve ceza sahasında ortalar, iyi ortalar yapmaktı ve elimden geldiğince gol atmayı da burada denemek istiyorum.
And I think for the team, I think they were very unlucky last season. They fell away just towards the end. I think the aim has to be again to go for the top six.
Takım olarak bakacak olursak, takım hedeflerine bakacak olursak geçen sene talihsiz bir zaman geçirdiler. Bu sene hedefimiz ilk 6 olması lazım.
And from what I've seen in the dressing room, on the training pitch, and in the games that I've watched, we have more than enough quality in the dressing room to achieve our goals.
Ve sahada olsun, maçta olsun, soyunma odasında olsun gözlemlerine bakacak olursak bundan daha iyisini yapabileceğimize inanıyorum. Buna kalitemiz var.
Peki, teşekkür ederiz.
Rastgele bir yere.
Fotoğraf için yeniden alacağız.
Dikini de aldı. Dik de.
2, 1. Thank you.